Çin, Batı medyasında genellikle ön yargılı ya da eksik bir şekilde tanıtılıyor. Bu yüzden Çin'in uzay çalışmalarında ne durumda olduğunu pek bilmeyiz. Ancak Amerika, Çin'in uzayda ne yaptığını belki de hepimizden daha iyi biliyor. ABD Ulusal İstihbarat Ofisi'nin 2021 raporuna göre Çin'in uzaydaki ilerlemeleri ABD'nin ekonomik, askeri ve diplomatik etkisini zayıflatma potansiyeli taşıyor. Bu nedenle Çin'i en yakından takip eden ülke Amerika olabilir. Peki gerçekten Çin bu yeni uzay yarışında ne kadar yer alıyor? Bu yarışta güçlü bir rakip mi yoksa ABD'nin çekindiği kadar büyük bir tehdit değil mi?
So I think we are in a space race with China. They are aggressive. They are good.
Çin, Mars'a ilk denemesinde başarıyla iniş yaparak tarihe geçti. Tianwen-1 görevi ve Zhurong rover'ı ile Mars'a ilk iniş denemesinde başarıya ulaşan ilk ülke oldular. Mars'a iniş oranı genel olarak %40 seviyelerinde olsa da Çin bunu tek seferde başardı. Yakın zamanda Çin, Ay'ın karanlık yüzünden toprak örnekleri getirdi. Chang'e 6 göreviyle başardıkları bu zorlu görev, Chang'e 5 ile zaten başarmış oldukları bir yeteneği daha da ileriye taşıdı. Chang'e 6'da Ay'ın uzak yüzünden örnekleri dünyaya getirdiler.
Now, is that what your question is?
Yeah, we're trying to get at what's the Chinese are doing, you think, on the backside of the moon. Do you have any insights in that?
Well, they are going to have a lander on the far side of the moon, which is the side that's always in dark. We're not planning to go there.
And why not? And what's the benefit of doing so?
We don't know what's on the back side of the moon, so that would be something that they would discover. But our decision is that it's more profitable for us to go to the South Pole of the moon because we think that's where the water is.
Why do you think they made that decision? I'm curious.
I have no idea.
Üstelik Çin, kendi modüler uzay istasyonunu tek başına inşa etti. Kendi insanlı uzay aracını geliştirdi ve her türlü göreve uygun bir roket ailesi oluşturdu. Her yıl ya en yüksek ya da ikinci en yüksek yörüngesel fırlatma sayısına sahip oluyor. Ve geniş bir iletişim, navigasyon, uzaktan algılama ve bilimsel araştırma uydusu filosunu işletiyor. Bu özellikleriyle ABD ve Rusya'nın yanında bağımsız insanlı uzay uçuş kapasitesine sahip 3 ülkeden biri konumunda. Şu anda Çin 2030'larda Ay'a taykonotlarını indirmeyi hedefliyor. Amerika da benzer planlar içerisinde. Ancak bunu daha sonra detaylandıracağız.
Açıkça görülüyor ki Çin bu yeni uzay yarışında kesinlikle bir yarışçı. Eğer Amerika bu yarışta endişeli ise Çin'in potansiyelini oldukça iyi bildiğinden şüphe duymamak gerek. Bu videoda Çin'in uzay alanında nasıl bu konuma geldiğini ve hangi dönüm noktalarından geçtiğini ele alacağız. Bu 4-5 videoluk bir serinin ilk bölümü olacak ve her bölümde Çin'in farklı bir yönüne odaklanacağız. Bu videodaki odağımız kökler. 1949'da Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşuyla Çin kendini dünyanın tehlikeli soğuk savaş atmosferinin tam ortasında buldu. Amerika ve Sovyetler Birliği gibi süper güçlerin elinde güçlü füze ve nükleer silah teknolojileri bulunuyordu. Bu tehdit karşısında Çin de kendi savunma gücünü geliştirmek için adımlar atmaya karar verdi. Ve 1950'lerde füze teknolojilerine yönelik ilk araştırmalar başladı. Diğer süper güçlerde olduğu gibi Çin'in de uzaya olan bu yolculuğu savaş amaçlı geliştirilen füzelerden, yani kıtalar arası balistik füzelerden geliyordu. Bu dönemde Kore Savaşı sırasında Amerika'nın nükleer silah kullanma tehdidi Çin'de büyük bir endişe yarattı. Başkan Mao Zedong, Çin'in güvenliğini sağlamak ve diğer güçlerin saygısını kazanmak için kendi nükleer caydırıcılığına sahip olması gerektiğine karar verdi. 1955'te Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi toplantısında Mao, Çin'in kendi stratejik silahlarını yani nükleer bombalar ve birleşik füzeler geliştirme kararını resmen ilan etti. Bu program 02 kod adıyla anılmaya başlandı. Mao'nun sözleri durumu oldukça net anlatıyordu. Daha çok uçağa ve toplara değil, nükleer silahlara ihtiyacımız var. Günümüzde bu dünyada zorbalığa uğramamak için bu silahlara sahip olmayı göze almalıyız. Eğer Çin uzay programının köklerine inmek istiyorsak, tıpkı Wernher von Braun gibi Çin'de de roket bilimin atası olarak bilinen isme bakmalıyız. Qian Xuesen. MIT'de yüksek lisansını tamamlayan ve Amerika'da başarılı bir kariyere adım atan Qian, komünist olduğu sebebiyle Amerika'dan sınır dışı edildi. Amerika elinde yetişmiş bu roket dahisini adeta elinin tersiyle itmişti. O dönemin eski Deniz Kuvvetleri Sekreteri Dan Kimball durumu şu sözlerle özetlemişti. Bu ülkemizin yaptığı en büyük salaklık. Qian Xuesen, Çin'e dönüşünün hemen ardından Çin'in ilk füze araştırma enstitüsü olan 5. Araştırma Akademisi'ni kurmak için öneri sundu. Bu teklif hızla kabul edildi ve Ekim 1956'da kurulan akademi sadece 200 kişilik bir kadroyla Çin'in füze programının temelini attı. Çin, Sovyetler Birliği ile kurduğu teknoloji transfer programı sayesinde Aralık 1957'de iki R2 füzesini lisanslı olarak kopyalayarak kendi füze geliştirme sürecini başladı. Ancak Çin-Sovyet ilişkileri bozulması ile birlikte bu yardımlar kesildi ve Çin kendi yolunda ilerlemek zorunda kaldı. Sovyetler Birliği'nin Sputnik 1'i 1957'de yörüngeye yerleştirmesi, Çin'in de kendi uydusunu yörüngeye gönderme hedefini belirlemesine yol açtı. 1959'a kadar bir uydu fırlatma hedefi koyan Çin, kaynaklarının sınırlı olması nedeniyle önce sondaj roketleri geliştirmeye yoğunlaştı.
1960'ta Çin'in ilk sondaj roketi olan T-7M başarıyla fırlatılarak 8 kilometre irtifaya ulaştı. Aynı yıl Çin tamamen yerli tasarımla ürettiği ilk balistik füze olan Dongfeng 1 füzesini de başarıyla test etti. Bu dönemde Çin kendi ilk uzay üssü olacak olan Jiuquan Uydu Fırlatma Merkezi'ni kurarak altyapısını güçlendirdi. 1962'de tamamen kendi tasarımı olan Dongfeng 2 füzesini geliştirmeye başladı. 29 Haziran 1964'teki başarılı denemesiyle Çin, yerli füze programında önemli bir kilometre taşı elde etti. 1966'da Dongfeng 2A'nın nükleer başlık taşıyan versiyonu başarılı bir şekilde hedefine ulaştı ve patladı. Bu Çin'in nükleer ayrılık kapasitesini dünya çapında kanıtladı. İki bomba, bir uydu ve uzaya yolculuk. Sovyetler Birliği ve ABD arasındaki uzay yarışının Ay'a yolculukla zirve yapması üzerine Çin de kendi mürettebatlı uzay programını başlatma kararı aldı. Bu amaç doğrultusunda 1970'te iki kademeli Dongfeng 4 füzesi başarıyla test eden Çin, roket kademelendirme ve uçuş sırasında motor ateşleme gibi kritik teknolojilerde önemli başarılar elde etti. Çin uzay programı 1960'ların sonlarına itibaren Sovyetler Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla daha mütevazı adımlarla ilerlemeye başladı. Ancak atılan her adım büyük bir kararlılık ve geleceğe yönelik güçlü bir vizyon taşıyordu. İlk olarak Dongfeng 4 roketin üstüne eklenen yeni katı yakıtlı 3. aşama ile geliştirdikleri Long March 1 roketi Çin'in yörüngeye uydu yerleştirilebilen ülkeler arasına soktu. 24 Nisan 1970'te fırlatılan Dongfeng Hong 1 uydusunu hatırlayalım. Çin'in uzayda varlığını duyurduğu ilk adım ve aynı zamanda dünya yörüngesine gönderilen en ağır ilk uyduydu. Bu uydu yalnızca bir teknolojik başarı değil, aynı zamanda Çin'in bağımsız ve güçlü bir uzay programına olan inancının da simgesiydi. Ardından Çin bilimsel çalışmalarda hız kazandırarak Shijian uydusunu 1971'de fırlattı. Bu uydu kozmik ışınlardan manyetik alanlara kadar çeşitli veriler toplama hedefiyle tasarlanmıştı ve Çin'in uzay bilimlerine katkı sağlama niyetinin ilk adımlarından biri oldu. Dongfeng Hong ve Shijian, Çin'in uzaydaki ilk kilometre taşları olarak bugünkü büyük projeler için sağlam bir temel oluşturdular. Ancak Çin'in uzaydaki hedefleri sadece uydu fırlatmakla sınırlı değildi. İnsanlı uzay uçuşu ve biyolojik deneyler üzerinde çalışmalar başladı. Örneğin 1964 yılında 8 beyaz fare taşıyan biyolojik bir deney roketini başarıyla fırlatıp kurtardılar. Ardından 1968'de Shuzhou 1 adı verilen ilk insan taşıyabilecek uzay aracını geliştirme kararı alındı ve astronot seçimi başlatılmıştı. Ne yazık ki Çin ilk insanlı uzay programı olan Proje 714 siyasi çalkantılar sebebiyle iptal edilmişti.
Yine de Çin'in uzay programına olan ilgisi ve kararlılığı hep var oldu. Bugün baktığımızda o günlerin küçük ve mütevazı adımları aslında büyük bir azmi yansıtıyordu. Çoğu zaman Soğuk Savaş süper güçlerinin gölgesinde kalsa da Çin, büyük ve iddialı projeler gerçekleştirme arzusunda hiçbir zaman vazgeçmedi. Bu video ile Çin'in uzay programının köklerine bir yolculuk yaptık. İkinci bölümde Çin'in uzay istasyonu ve insanlı uzay programı gibi daha güncel ve iddialı projelerine odaklanacağız. Çin'in uzaydaki yerini nasıl sağlamlaştırdığını, engelleri nasıl aştığını ve insanlı uzay uçuşlarına nasıl bir ivme kazandığını birlikte göreceğiz. Bu büyük yolculuk devam ediyor.